Zıbıdı bızık çık, zıbıdık çık, zıbı zıbıdık çık, zıbıdık çık. Adamlar buraya geldiler. Bu arada ne habersiniz kankamsularım? Uzunca bir süredir LoL oynayamıyordum.
Bandle izcileri hep hazırlıklıdır.
LoL'e giremedim. Taşındık. İnternetimizin bağlanması 10 gün falan sürdü. İşte öncesinde taşınma işlemleri falan filan derken bir türlü kısmet olmadı yani oyuna girmek. Haliyle video da atamadım. Zaten elimde öyle bir video şeyi de yoktu.
Ah, merhaba yeni dostum.
Bir tane vardı, onu da ne bileyim atmadım. Deniyor reis. Onu görüyor musun beni? Neden küfrettin ki şimdi? Hı?
Hiç beklemiyordun değil mi?
Reis. Neden küfrettin ki şimdi? Çık güzelim çık ortaya çık. Aşktan saklanmak ne demek? Eski hesabımdan girdim. Dereceli tabii, tekli çiftli. Biraz elimin hamını atayım dedim. İnşallah da Hasaki'nin üstünde atarım hamını. Elimin yani. Allah nasip eder ise. Çık dışarıya diyor. Oh!
Bir saha görevi daha.
Nazar ke. Bam. Gördün mü? Çıktım dışarıya. Şimdi öyle de vuruyorum tabii ki. Gene başladık parmalamamaya.
Bandle izcileri herkesin dostudur.
Ama ilerleyen süreçlerde adam çatara patara katara kutara yapacağı için evet duvarını da açtı reis. Tatlış tatlış duvarını açıp
Hadi.
elinden geleni ardısına koymayacak. Kime vuracağımız? Şuna ona mı? Ah git. Ne yapayım? Haydi ben ne yapayım? İyi bari arabayı aldık. Hayretler olsun. Bu arada ah be başladık işte. Bu arada sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir diye ümit ediyorum kankam sularım eğer etmediysem. Uh-oh. Soloda çarşı garışay.
Sessiz. 3, 4.
Soloda çarşı garışay. Evet, very nice. Hoppa. Tekrardan very nice. Botumuz da iyi.
Bakaya. Merhaba kuşlar.
Aa, neyse.
Bela varsa
Sıçra tutuştur atsam ölür mü dedim de ölmezdi. 5 olsam ölebilirdi de.
yardım edebildiysem ne mutlu.
Nice. Güzel oldu, güzel. Very nice. Birisinden itebilsek daha güzel.
154 numaralı kural. Bilinmeyenden asla korkma.
Kabal'da GZ diyorlar. Bassemizi atalım, itemimizi alalım. Ondan sonra geliriz. Gutzelal. Kabal'da GZ diyorlar ya. GJ demiyorlar.
İzcisi bisküvilerinden satmayı düşünür müsün?
Ne yapayım?
100'den fazla çeşidi var.
Ne yapayım? Ne yapayım? Ne yapayım? Ne yapayım? Ne çalayım? Evet. Bot Nanaike. Keşke arkadan geleydin.
Dünyada görecek yerler bitmiyor.
Reis. Ama neyse olsun yine. At hortumunu. Nice. Ben de zaten onu düşünerekten. O ne ya?
Yabancılar henüz tanışmadığın arkadaşlardır. Mantar dizme zamanı. Ah, mantarlara bayılıyorum.
Mantarlara diyor bayılıyorum diyor ya. Mantar gördün mü dayanamıyormuş.
İyi bir yürüyüş gibisi yok.
Oo.
Evcil hayvanın pofuduğa benziyorsun. Kendisi ruh yiyen bir deniz solucanıdır. Tam üstüne bastın.
Allah'tan ki 6 level değil. Alın size atak vereyim.
Ah, doğanın sesleri.
Çok kötü oynadım ya.
Her maceracı dinleneceği zamanı bilir.
Yani çok kötü oynadım.
Aynı şey gibi kokuyorsun. Yorgunum.
Yani adam 6 level olsaydı gümlediydim. Allah'tan 6 değildi işte. Yoksa. Nike.
Alamadı onu da. Onu da alamadı. Alamadı. Şimdi 6 oldu. Naneyi yemedik mi?
Keşfe çıkıyorum.
Naneyi yemedik mi? Bir de alev ejderi höpürdetmişler reisler. Artık dürtme şeyimiz
Çabuk.
sana da. Sana da.
Açık havaya bayılıyorum. Aa, eyvah.
Ya nereden çıktın ya? Ya nereden çıktın Tro? Tro nereden çıktın Tro? Neyse ve la havle diyelim.
Kadar zor olursa olsun asla pes etmem.
Kill de Tro'da kalmış. Tro Reis'te kalmış. Kill de Tro Reis'te. Adam 7 oldu, ben 6 oldum. Herif 5 level'dı, ben 6'ydım. Şimdi herif benim önüme geçti.
Hop, 2, 3, 4.
Nereye gitti o?
Geldim.
Gelmeyecek mi reis? Base mi attın? Gerçekten base atmış.
Tüm yollar Bandle şehrine çıkar.
Ya olacak şey değil ya. Yani beceriksizliğimden <laughs> doçladım yani.
Bandle izcileri her zaman en iyi olmak ister.
Abi var ya, beceriksizliğimden doçladım yani. Başka hiçbir şey değil. Allah'ım ya Rabbim ya. Hareket etsem çektiydi. Hareket et dediğim için çekemedi yani. O neydi ki?
Bugün güzel geçecek.
G g g g g o neydi ki? Hadi zehire kal. O neydi ki? O neydi ki? Farmda da çok geriye düştük.
Aa, <laughs> kafamdan
Botumuz iyi. Demek ki bizi botumuz taşıyacak. Yani benim botumuz taşıyacak. Çünkü belli ki biz kimseyi taşıyamayacağız. Belki de bu oyunu yayınlayamayacağız bile.
İki tane totemimiz var ama atmıyoruz. Israrla bakalım ne olacak.
Tam isabet. Kendime bir rozet.
Kendime diyor bir rozet diyor.
Bu mantar da her şeye yakışıyor.
Yakışır yakışır at yeter ki at hocam sen. Mantarı at yeter ki o yakışır yani. Lan neden vurmadın? Mesela reisi.
Dikkat.
Mesela şuna nasıl o hasar değmedi? Tamam mı? Yani saçma değil mi Allah aşkına?
Suratına bir şey mi bulaştı?
Al.
Bandle izcileri hep hazırlıklıdır. Biraz yavaşlamaları. Ay resmen oluyor.
Al sana Hacı Bekir lokumu diyecektim ki gene diyemedik.
İzci ruhu asla ölmez. Üstünde gezecek bir şey çıktı.
Hiç istediğim gibi bir şey olmadı gerçekten. Gerçekten hiç istediğim gibi bir şey olmadı. Ejderhayı alın da hadi rahatlayalım ya. Ne olursunuz artıkın. Artıkın.
Bandle izcisi kurallarına sadık kalacağıma ve Yordle'lara hizmet edeceğime yemin ederim.
Artıkım da artıkım. Artıkım da artıkım. Geliyorum.
Bir dağ görevi daha.
Geliyorum.
İzciler bu yüzden nefret ediyoruz.
Yani gerçekten rezillik ya benim bu oyunum. Benim bu oyunum var ya, rezilliğin dik alası. Gül hoplayayım bari de. Ejderhayı alırsınız da kuleye vurmasın şurayı. Kazandın mı baboş?
Bandle izcisi herkesin dostudur.
Buradasın. Tam yerine. Bunu da buraya bırakayım.
Komiklikler, şakalar. Ne oldu la?
Nişan al.
Niye açmadın lan duvarını? Hayretler olsun, kill aldık. Tövbeler tövbesi. Tövbeler tövbesi. Neyse kuleye vurayım ya. Niye gidiyorum onun arkasından saçma sapan. Hayret.
Takımından biri katledildi.
Hayret.
Durdurulamıyor.
Hiçbir şey göremeyecekler.
2'de 2. Ben de 5 gold 5 gold kastım. Ha, çok şey yapar, gank gelir diyordum ama gelemedi. Demek ki geldirtmediler.
Sonunda yıkıldı.
Yeter. Basemizi atalım. Ray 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 ray. Bir bot, bir şu,
Yordle'lar asla yalnız değil.
hem işimiz var.
Yerdeki taşlar, akan nehirler hepsi bizim arkadaşımız.
Let's go. Bunun aldığı farma bakar mısın ya? Çok sinir bozucu değil mi abi ya?
Buraya kadar. Seriye bağladı. 2'de 2. Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Bir rakibi katledildi.
Nice.
Oh, beni kim
Aysu güzel takip ettik. Yuumi öldürmüyor ya. Yuumi öldürmüyor, süründürüyor gerçekten. Topuk anladın mı?
Son 2, ses, 3, 4, sessiz.
Anladın mı diyor. Topuk diyor, anladın mı diyor. Benim yardımımda o kadarcık.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Su içmeyi unutma.
Ray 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 ray. Bir de yavrulara vuruyor.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Oha. Çok sinir bozucu ya. Gerçekten inanılmaz sinir bozucu çar.
Merhaba kuşlar.
Şuna bak. Oho.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Oyun bitti la.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Bela varsa ben de oradayım. Yeni bir kanka.
Haydi li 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 yar. Haydi li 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 yar.
Cesur ol.
Cesur ol diyor. Ay.
Aman patlamasın.
Tamam. Aman patlamasın ama. Bu neydi be? Vav, üçlü gül. Aha, burada da var. Bir gül daha hohlayayım. Başka gül var mı hohlanacak? Hohlanacak. Aha, bir gül daha hohladık. Bir gül daha hohlayalım. Basemizi atalım. O 2100 müymüş lan?
Merhaba dükkancı. Ne var ne yok?
Ben bitmiştir dediydim. Tüh. Aa, bir gül daha hohlayalım. Aa, bir gül daha. Bayağı bir gül hohladık. Gelen de yok. İlginç yani, anlamadım ben. Oyunu mu bıraktılar, ne yaptılar?
Ray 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 ray. AFK. Oha, gül hoplayacağım. İnşallah.
Suratına bir şey mi bulaştı? 154 numaralı kural. Bilinmeyenden asla korkma.
Bir rakip katledildi.
Geliyor reis.
Ne?
Gel. Gel K. Gelmedi yala. Umutlandıydım bir kill daha alırım diye.
Hemen döneceğim. Acil durum şekerlemelerimi unutmuşum.
Ümitlerim yıkıldı. Oyun çok düz ilerliyor ya. Yani aşırı. 2 6 1 7 0 5 2.
Her şeye hazırlıklı değilsen hiçbir şeye hazır olamazsın.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Hadi oraya doğru gideyim bari.
Bastığın yere dikkat.
Wow!
Mantarları
Sana güle güle. Orada da yok lan. Koş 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 koş.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Amanın da amanın vermiyorum. Amanın da amanın.
Dünyada gidecek yerler bitmiyor.
Ve gitti be. Bir slow ve mafiş. Bir slow ve mafiş.
Yabancılar henüz tanışmadığın arkadaşlardır.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Malphite'ın ultiyi nasıl dodge'ladık ama. Hemme.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Değil mi?
Kuleyi yerle bir etti. Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Amanın, amanın, amanın.
İnhibitörü tekrar devrede.
Amanın. Zafer. Ben bir şey yapmadım. İyi de oynayamadım ama bir taneymiş. Ben onu da Bel'Veth'e vereyim. Geri bildirim güncellemesi. Gene de yani hemen hemen aynı olmuş. İki honor almam şaka mı? Mor Deniz, Bel'Veth, Yaş Funky. Ne vermek isterdim ama raporla AFK küfür gönderelim.